Yaklaşık 50 yıldır dünyanın dört bir tarafına iyilik hareketi götüren, dağıtan Türkiye Diyanet Vakfımız bugün de İdlib'de, işte gördüğünüz gibi çadır kentte ihtiyaç sahibi kardeşlerimize Çorum Şubesi olarak biz bir iyilik hareketi çerçevesinde gıda kolisi dağıtımı gerçekleştiriyoruz. İçinde her türlü gerek kuru gıda gerekse ihtiyaçları olan yağ, şekerden oluşan farklı gıda maddelerini bugün ihtiyaç sahibi kardeşlerimize dağıtıyoruz. Çorumlu kardeşlerimizin, Çorumlu hayırseverlerin fitre ve zekatlarından oluşan, hayır hasenatlarından oluşan yardımları yine bugün İdlib bölgesinde ihtiyaç sahibi kardeşlerimize ulaştırıyoruz. Ve gerçekten buraları gördüğümüz zaman bizim ihtiyacın kimlerin ihtiyaç sahibi olduğunu bir kez daha anlamış olduk. Bunu da sizlere gösterme adına bugün buradayız. Çorum'dan 20 kişilik, 22 kişilik bir ekiple birlikte gelip bu yardımları yerinde dağıtma, Türkiye Diyanet Vakfımızın hizmetlerini yerinde görme adına buralardayız.